Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir ritüel paylaşmak istiyorum. Dil bağlama ritüeli. Ya da birileri sana tehdit ediyorsa, hayatına karışıp hakkında ileri geri konuşuyorsa, sonuçta senin birilerini susturman gerekiyorsa ya da hakkında iftira atıp işinde gücünde zarar verip sürekli engel çıkartan kişiler varsa ağzını dilini bağlamak için Rana Hanım ritüel istiyoruz diyenlerin dikkatine dil bağlama ritüeli veriyorum bugün. Arkadaşlar ben yıllardır YouTube'da olan biriyim biliyorsunuz ama kötülük amaçlı işlemler verme taraftarı değilim. Bu ritüeli çok mesela nasıl söyleyeyim korkacağınız ya da birisine yaptığınız zaman aşırı korkunç bir zarar göreceğini düşünmeyin. Çünkü bu ritüel sizin enerjiniz ile sizin ev şartlarında yapacağınız bir uygulama olduğu için profesyonel işlem sayılmıyor. Ayrıyetten de ben kendim bu işin içinde olduğum halde bana biri zarar verip mesela ya da ne bileyim ileri geri konuşsa bile canıma tak edene kadar ben kolay kolay kimseye dokunmuyorum. Bunu ne için söylüyorum? Her canını sıkanın ağzını dilini bağlayacağım diye düşünme. Bazen bazı kişilere tehdit ediliyor. Rana Hanım bana tehdit ediyorlar. Bir dil bağlama ritüeli yok mu? Acilen yapmam gerekiyor deyip zor durumda kalanlar oluyor. Susturman gerekiyor ya da söylenmemesi gerekiyor ya da ne bileyim senin yoluna çıkartılan engeller ya da hakkında atılan iftiralar hayatını alt üst edebiliyor. Sonuçta bir zor durum içerisinde olan bir ritüel ya da bir uygulama yapmak ister. O yüzden de arkadaşlar verdiğim ritüelleri gece gündüz işte ritüel verildi deyip de insanların zarar görmesi için yapmayın. Bu ritüelden sonra sana zarar veren kişi kendi derdiyle uğraşacak. Senin hakkında konuştuğu zaman ya da sana bir şeyler yaptırmak isterse anında kendi başına bir problem gelecek. Kendi derdiyle uğraşıp sana zaman ayıramayacak. Uzun lafın kısacası. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada bu el feneri bu şekil aydınlık olsun diye yaktım. Bu uygulamayı dil bağlama ritüel olarak başlık olarak bu şekil yazdım. Bu uygulamayı salı günü güneş battıktan sonra yapmanız gerekiyor. Kendinizi o şekil ayarlayın. Bu uygulama için siyah yün iplik lazım gördüğünüz gibi. Ondan sonra ya bu şekil bal mumu ya da bunun gibi mum siyah renk. Sevil Hanım'dan alabilirsiniz. Az sonra Sevil Hanım'ın telefonunu da veririm. Ondan sonra tesbih, makas bunların olması şart. Bir de bir tane iğne lazım. Kullanılmamış yeni iğne. Siyah renk altar. Şimdi arkadaşlar Uygulamadan sonra kalan ipliği diğer başka ritüellerinizde kullanabilirsiniz. Mum sonuna kadar yanacak. Mum sonuna kadar yanacak. İğneyi diğer ritüellerde kullanabilirsiniz. İğneyi ne yapayım diyenler ya da ben unutmadan söyleyeyim. Altarınızdaki kullandığınız kumaşınızı diğer benzeri ritüellerde kullanabilirsiniz. Şimdi ve uygulamadan sonra şimdi dil bağlama dedik. 41 düğüm ile dil bağlayacağız burada. Düğümlediğiniz 41 düğümü bir tane saksının içerisine koyuyorsunuz. Boş saksıya. Üzerine de kuru toprak döküyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Ne yaparsan yap boşuna yapıyorsun anlamına gelecek. Zarar veremeyeceksin anlamına gelecek. Karşı tarafın resmi varsa daha iyi. Resmine bakarak yaparsanız daha kuvvetli, daha etkili. Ya da saksıya mesela dil bağladığınız düğüm ipler ile birlikte saksıya karşı tarafın işte size zarar veren ya da kimin dilini bağlıyorsan onun fotoğrafıyla birlikte saksıya bunu gömebilirsiniz ya da saksıda saklayabilirsiniz ama üzerine kuru toprak, başka bir şey dikmiyorsunuz. Evinizde saklayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun için lazım olan malzemeleri az önce söyledim. Öncelikle salı günü güneş battıktan sonra altarınızı işte bu şekil hazırladınız ve birilerini susturmak için ya da hakkında iftiralar atıyorlarsa ya da zarar veriyorlarsa ve benzeri durumlarda iseniz mesela hangi durum sonuçta siz biliyorsunuz yaşadığınızı ama susturman gerekiyor. Konuşmaması, söylememesi gerekiyor. İşte bu uygulamayı dil bağlaman için yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle yapmanız gereken şey iğne ile fark etmez. İster böyle bir mum, çok ince olmasın mumunuz. Sebep mumun biraz uzun yanması gerekiyor. O uygulamayı yaparken olur inşallah deyip de mesela ya da korkmanıza gerek yok. Kendinizi rahat hissedin ve bunu yaparken kin nefret dolusu karşı tarafı düşünerek karşı tarafın siması göz önünüzde olması gerekiyor. O şekil yapıyorsunuz. Herhangi mumdan birden birini seçtiniz. Örneğin şu mumu seçtik. Yukarıdan aşağı filanı oğlu filanı ya da filanı kızı filanı ismini iğneyle yazdınız. Bu arada beni yeni keşfedenlerin dikkatine 0553 670 37 43 telefon numarasına yazdığınız zaman otomatik linkler gidiyor. Randevu nasıl alınıyor? Türkiye içi, Türkiye dışı nasıl randevu almanız gerekiyor? Ritüel mumlar için asistan Sevil Hanım'la iletişime geçiyorsunuz. Şu telefon numaraya yazdığınız zaman sonu 37 43'lü telefon numaraya otomatik linkler gidiyor. Oradan ilerleyin lütfen. Çünkü de hafıza kartımda yer az olduğu için fazla zaman harcamayalım. Şimdi Yukarıdan aşağı iğneyle düşmanın ismini yazdın. Ya da zarar veren kişinin ya da kimin dilini bağlayacaksan ismini yazdın. Mumun hazır sayılır. Mumun hazır sayılır. Yazdığın zaman şu şekilde söylüyorsun. Muma mesela isim yazarken, muma isim yazarken ben mumu değil senin beynini tırmalıyorum. Filanı kızı filanı ya da filanı oğlu filanı. Beni unut, benimle uğraşma, aklından çıkayım diyeceksin. Bunu isim yazdığın zaman az önceki şeyleri, sözleri, ritüelini söyledin. Ondan sonra mumu yakıyorsunuz, kibrit ile yakıyorsunuz. Mum kibrit ile yakılıyor, çakmak ile yakmıyorsun. Mumu yaktın. Mumu yaktıktan sonra söylemen gereken ateş yakarak sen tarafa yol açıyorum. Filanı oğlu filanı ya da filanı kızı filanı. Seni kara güçlere teslim ediyorum. Kara güçler rehberliğinde ağzını dilini bağlıyorum, susturuyorum. 41 düğüm senin 41 düğüm senin adına düğümlüyorum. Senin adına adıyorum da diyebilirsiniz. Şimdi bu neden mumu yakarak sen tarafa yol açıyorum? Bunun anlamı belki karşı tarafın üzerinde koruma varsa bu mum karşı tarafın yandığı zaman mum adına adadığımız için korumasının etkisini kaçıracak ve yaptığın iş hızlı bir şekilde etki göstermesi için mum yakarak karşı tarafın ya da mesela karşı tarafa bir an önce bu ritüelin etkisini iletebilmen için enerjisi çabuk geçsin istiyorsan öncelikle ateşle blokajlarını yakıyoruz ki bir an önce engeller kalkıp da mesela karşı tarafa etki göstersin diye. Şimdi mumu yaktın. Mumu yaktığın zaman tekrar söylüyorum. Ateş yakarak sen tarafa yol açıyorum. Filanı oğlu filanı ya da filanı kızı filanı. Seni kara güçlere teslim ediyorum. Kara güçler rehberliğinde ağzını dilini bağlıyorum, susturuyorum. 41 düğüm senin adına düğümlüyorum dedikten sonra başlıyorsunuz. 41 tane düğüm için önceden ipinizi hazırlayın. Başlıyorsunuz şu şekil düğümlemeye. Mesela ilk düğüm aldınız. Şu şekil yaptınız. Şu şekil yaptın. Düğümü düğümlemeden önce şuraya nefesin şuraya gidiyor. Şu şekil söyleyeceksin. Dudağınıza yakın tutuyorsunuz. Nefesiniz tamamen şuraya gidecek. Ritüelin sözlerini söyledikten sonra ipi çekiyorsunuz, düğümlüyorsunuz. Şu şekil söylemen gerekiyor. Ağzın dilin bağlansın. Adımı anma. Doğuştan lal gibi Lal ol, ağzın dilin bağlansın dedikten sonra üfürüyorsunuz şuraya, şuraya söylüyorsunuz. Söylediğiniz zaman şu düğüme söylemen gerekiyor. Ondan sonra üfürüyorsun ve bağlıyorsun. Tekrar bir düğüm gibi oldu. İkinci düğüme geçtin. Gene aynısını yapıyorsun. Ağzın dilin bağlansın. Adımı anma. Doğuştan lal gibi lal ol. Ağzın dilin bağlansın dedikten sonra üfürdün, tekrar bağladın. Bu şekil 41 tane devam ediyorsunuz. 41. örneğim şurada 41 oldu. Makasla kestin. Bu iple işin kalmıyor. 41 tane olduktan sonra şu 41 düğümü önüne koyuyorsun ve tesbih ile 306 kere 306 kere ya kahhar diye zikir çekeceksiniz. Ve bu uygulamayı yaparken kin nefret dolusu yapman gerekiyor. Başka bir şeyler düşünerek ya da yaptığın işin resmini çekip telefona birine gösterirsen etkisi olmayacak. Konuşmayacaksın, mesajlaşmayacaksın kimseyle, sessiz sedasız işini yapacaksın. Şimdi 41 düğümden sonra 41 düğümden sonra aldın şu şekil önüne koydun ipi. Karşı tarafın fotoğrafı varsa fotoğraf da burada kalabilir göz önünüzde. Ya da karşı tarafı düşünerek yapıyorsunuz. Ondan sonra 306 defa ya kahhar, ya kahhar, ya kahhar, ya kahhar diye zikir çekiyorsunuz. Her 33'te 7 kere üfürüyorsunuz ipe. Şimdi 306 kere ya kahhar diye zikiri çektikten sonra demen gereken kara güçlere filanı oğlu filanı seni teslim ettim. Kara güçlere seni teslim ettim. Bu iş artık benden çıktı. Neyi hak ettiysen, sana bu kara güçler neyi layık görüyorsa layığıyla hak ettiğini yaşayacaksın dedin, bitti. Ondan sonra şunu unutmayayım. Öncelikle altarı açarken, altarı hazırlarken niyet ediyorsunuz. Niyet ettim filanı oğlu filanının ağzını dilini bağlamak için işlem yapmaya ya da filanı kızı filanının ağzını dilini bağlamak için işlem yapmaya diye niyet ederek bunları hazırlıyorsun önce. Orasını unutmuşum. Şimdi ya kahhar 306 defa çektikten sonra az önceki dediklerimi de söylüyorsunuz. Ondan sonra kuru bir tane boş saksıya, bu sabaha kadar kalabilir. Eğer uygunsa evinizde mum sonuna kadar yansın. Ondan sonra ertesi günü sabah bir boş saksının içine Farz edin şunu saksı olarak düşünün. Boş saksının içine bunu atıyorsun. Karşı tarafın resmi varsa resmi koyuyorsun. Bunu da koyuyorsun. Mumdan kalan parça kalıntıları da buraya atıyorsun. Ondan sonra üzerine de kuru toprak koydun. Evinde bir yerde, balkonda köşede, bodrumda bir yerde saklayabilirsin. Bu bir yıl, 2 yıl kalsın. Ondan sonra istiyorsan çıkartırsın ipi, yakarsın. Yaktığın zaman ipin etkisi kaçmış oluyor. Ve o şekil etkisi kaçmış oluyor. Sen onu o saksıdan çıkartıp yaktığın zaman. Şimdi birçok bal mumunda şey kalabilir, kalıntı kalabilir. Birçoğunda kalmıyor. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Ben de mumdan parça kalmadı diyenler sorun değil. Kalsa veya da kalmasa sorun değil. Yapın hayrını görün. Kimseye zarar vermek için boşu boşuna her önünüze gelene yapmayın. Kendinize ters tepmesin. Bir kişi hakikaten susmak zorundaysa ya da bir kişiye hakikaten bunu yapıp kendi hayatında biraz ferahlaman gerekiyorsa yap, hayrını gör. Kimseye zarar vermeyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugüne bu kadar.